Ay, evi, evimi temizledim, çok yoruldum vallahi. <clears throat> Bir daha evde ben, bir daha evde ben top oynamayacağım ya. Vallahi evim darmadağın oldu. İnşallah bir daha oynamam. Çok oynayasım var ama oynayacaksam da halı, gidip halı sahada oynayayım. Biz evime şöyle bir gireyim. Ya. Ya of ya, yine mi bu evin sahibi kapıyı kilitlemiş? Allah belasını versin onun ya. Yine bize ufacık bir şaka. Böyle evim... Allah'ım yine bu evde aldı. Allah kahretsin ya. Of ya, neyse. Kapıyı daha yeni yaptırdık ama olsun. Oğlum bir, bir vurdum kapı da aldı. Bir vurdum kapı da aldı. Ev darmadağın oldu ya. Neyse birazcık şöyle bir dinleneyim de. Ah. Aa. Lan, lan, lan ne oluyor lan, bu kim? Aa, lan. Allah'ım yine. Al, Allah'ım yine evim gitti, Allah kahretsin ya. Of ya, ben öldüm sayılırım ama ölmedim. Bari şu kendimi bu iğneden batırayım da. Nerede, nerede lan şu iğne? Aha buldum. Ay, eski haline geri döndüm. O değil, o fırlayan adam kim ya? Gene beynimin yüzde yüzünü kullanıp onu öğreneceğim.
Hop. Ben geldim. Mete Kayagil, hatırladın mı lan beni? Ha? Ha? Ne yaptım ben sana? Ne dedim? Ha? Bir daha cringe videolar atmayacaksın demedim mi? Ha? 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 Amına. Aa! Siktir. Oh. Aa, aa, ne oluyor lan? Aa. Aa. Ah. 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 Kolum. Ah. Ah. Ama ben ölmedim. Yaşıyorum. Ölmüş sayılırım ama yaşıyorum yani. Yani. Bakalım sen bana karşı savaşabilecek misin? Bak bende ne var? Ya bıktım şu reklamlardan ya. Bak bende ne var? Hayır, yanlışlıkla sana batırdım onu. Kendime batıracaktım, hayır. Hepsi bu reklamlar yüzünden. Gel buraya. Sen, sen gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma. Kaç. Elimden kurtulamayacaksın. E, asıl sen kurtarmayacaksın. Ulan seni öldüreceğim. Ben de seni, ben de seni öldüreceğim. Aa! O ne lan öyle? Bomba, atom bombası. La la ay la la la. La. Devamı part üçte.